Bazı kimseler diyorlar ki sözü böyle insanları aldatmak için evirip çevirerek diyorlar ki siz nasıl Allah'ın velileriyle putları bir tutarsınız? Hayır, biz Allah'ın velileriyle putları bir tutmuyoruz. Onları bir görmüyoruz. Böyle diyorlar. Siz nasıl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle putları bir tutuyorsunuz? Siz nasıl bunları bir tutuyorsunuz? Biz buna cevaben diyoruz ki yaratılmış olmaları açısından evet bunlar eşittir. Kul olmaları açısından bunlar eşittir. İbadete layık olmamaları açısından bunlar birdir, eşittir. Bizim Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dua edilmez, yalvarılmaz, kurban kesilmez, adak adanmaz, ibadet edilmez dememiz Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin derecesini, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin kadrini, kıymetini düşürmek değildir. Bizim velilere, salihlere, meleklere ibadet edilmez dememiz onların kadir ve kıymetlerini düşürmek için değildir. Ama böyle aldatıcı ve hileli bir sözle tevhid ehlinin kalplerini döndürmeye çalışıyorlar. Diyorlar ki siz nasıl bunları bir tutarsınız? Onlar putlara ibadet ediyordular. Biz ise velileri aracı olarak görüyoruz. Biz ise velilere yöneliyoruz. Onlar putlara tapıyor idiler. Birincisi bu kimse o putların hakikatini bilmiyor. Onların sadece kuru taşlardan ibaret olduğunu zannediyor. Birincisi bu. Zannediyor ki putlar kuru taşlardan ibarettir. İkincisi de kardeşlerim, bilinenin aksine şirk sadece kuru taşlara ibadet değildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine gönderildiği insan toplulukları, bunlardan kimisi Rasullere, kimisi nebilere, kimisi meleklere, kimisi putlara, kimisi güneşe ve aya ibadet ediyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunların arasında hiçbir ayrım yapmadı. Yani puta ibadet edenle Nebi sallallahu aleyhi ve selleme, Rasullere ibadet eden arasında bir fark yoktur. Güneşe ve aya ibadet edenle velilere ibadet eden, evliyalara ibadet eden arasında bir fark yoktur. İbadet eden arasında bir fark yok. Ama Allah katında veli ile bir taş parçası bir değil.
Bir değil. Kadir kıymet bakımından, derece bakımından ama hangi açıdan eşitler? Yaratılmış olmaları açısından. Hangi açıdan eşitler? Allah'ın önünde kul olma açısından. Hatta Rasullerin en kıymetlisi, en büyüğü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de yaratılmış olması açısından bütün mahlukat ile aynıdır. O da yaratılmıştır. Diğer mahlukat da yaratılmıştır. Kul olmak açısından bütün Rasuller ile aynıdır. O da kuldur, diğer Rasuller de kuldur. Ama Allah katında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün peygamberlerden ve Rasullerden daha üstündür. Onun üstün olması, onun ibadete layık olması anlamına gelmez. Bizim de ona ibadeti, ona yalvarmayı, ona adak adamayı, ona kurban kesmeyi, onu Allah'a denk tutmayı reddetmemiz onun kadir ve kıymetini düşürmez.